Merhaba arkadaşlar. Agah bugün bize komşu komşuyu söyleyecek ama robotlarımızla söyleyeceğiz bunları. Hadi başlayalım Agah'cığım. Huhu komşu komşu oğlun geldi mi?
Geldi.
Ne getirdi?
İnce oldu.
Kime kime?
Sen niye verme?
Başka kime?
Gayı gidiyor.
Karı kedi nerede?
Yuvaya kaçtı. <laughs>
Ya bu Agah var ya bu Agah arkadaşlar. Bu Agah var ya bu, bu kikirdek Agah'ı ne yapacağız biz ya?
Bir tane.
Kedi nerede?
Koş. Yuvaya kaçtı.
Yuva nerede?
Orada.
<laughs> Oyda. Ya Agah'cığım çık.
<laughs>
Çık şebelek meleksin ya.
Şimdi
Kara kedi nerede?
ağaca kaçtı.
Ağaç nerede?
Ağaca geçti.
Balta nerede?
Suya düştü.
Fu nerede?
Yine gitti.
İnek nerede?
Daha kaçtı.
Dağ nerede?
Düştü. İşte düştü.
<laughs> Yandı pişti kül oldu.
Kıyıyordu. Aha, bitti.
Evet, teşekkür ederim Agah.